Ya bütün akşam zaten huysuzdu. Ben de ateşinin yükseldiğini sonradan anladım. Ateş düşürücü verdim ama fayda etmedi.
Titreme, baygınlık, boyun bölgesinde hassasiyet oldu mu?
Yok, dediğim gibi sonradan fark ettim. Boyun bölgesini fark edemedim.
Ateş 40.4, solunum 40.
Sizi biraz dışarı alalım.
Yok, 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 ben yanında kalırım. Vallahi kalırım, Emir'i bırakmam yani, kalabilirim yanında.
Tamam hayatım, bırakalım doktor işini yapsın, gel.
Ama Onur, ben tek başına nasıl bırakacağım Emir'i?
Tamam sevgilim, gel.
Ya ama Onur.
Tamam Lale, gel.
Ya Onur, bu tek başına nasıl bırak? Aşkım.
Tamam Lale.
Emir.
Tamam Lale, lütfen gel.
Emir.
Gel Lale'cim, buradayız. Gel.
Ben bakamadım oğluma. Hasta olduğunu bile fark etmedim. Eğer ateşinin ben yükseldiğini fark etseydim önceden hastaneye getirdim. Bu kadar yükselmezdi ateşi.
Tamam. Suçlama kendini. Fark eder fark etmez beni aradın. Hastaneye getirdik Emir'i. Doktor da elinden gelenin en iyisini yapacak. Sakin ol. Kendini üzme, tamam mı? Doktor bey, var mı bir gelişme?
Geçmiş olsun. Emir'in durumu stabil. Ateşi düştü. Korkulacak bir şey yok.
Oh, çok şükür.
Peki ne olmuş? Neden olmuş?
Emir geldiğinde ateş çok yüksekti. Tüm müdahaleler yapıldı. Şimdi bir takım testler yapıp olumsuzlukların önüne geçmeye çalışıyoruz.
Ne zaman görebiliriz oğlumuzu?
Tedavisi bitiyor. Birazdan odaya geçireceğiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Efendim anne.
Kızım şimdi geldik eve. Neriman burada Gülşah'a bakıyor. Apar topar hastaneye gitmişsiniz.
Evet anne ya, ben sizi aradım ama ulaşamadım. Emir'in ateşi biraz yükseldi. Ama durumu şu an çok iyi, merak etme. Onur da yanımda zaten. Yok, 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 gelmenize gerek yok. Her şey yolunda. Tamam, görüşürüz. Ben hiç iyi bir anne olamadım. Çocuğumun hasta olduğunu bile fark edemedim, anlayamadım baksana.
Aşkım, doktor tam zamanında getirdiniz Emir'i dedi ya.
Ya fark etmeseydim? Ya bir şey olsaydı Emir'e?
Ama olmadı. Olmayacak da. Doğru zamanda doğru hamleyi yaptın. Sen çok iyi bir annesin.
İyi olacak değil mi Emir? İyileşecek değil mi oğlumuz?
İyileşecek tabii ki. Hiçbir şey olmayacak. Senin gibi bir annesi olduğu sürece Emir'e hiçbir şey olmayacak. Merak etme.
Uyandın mı sen babam? Uyandın mı? Annem bütün gece başında bekledi, bak uyuyakaldı.